Yedi kapı açıldı. Sekizinci seni bekliyor.
Azap düğümü sıradan bir lanet değildir. Kinle kurulan bir tuzaktır. Düğüm atıldığında kurbanın kalbine bir parça azap bağlanır.
Babanın çok karanlık bir sırrı var. Öğrenince sen de ondan nefret edeceksin.
Dün baban Aylin'den başkasıyla birlikte oluyor musun diye sordu.
Ne?
Neden babaannemi huzurevine gönderdik?
Ela kızım.
Keşke beni oraya hiç göndermeseydin Berna.
Ela neredesin?
Sağına bak. Buradayım anne.
Annen geldiğinden beri her şey çok tuhaf.
Yattığı yerden bana bakıyormuş gibi geliyor.
Hangisi daha korkunç Fatih?
Siccin sekiz, altı Haziran'da sinemalarda.
Elhamdülillah.